Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Düğmeye basıldı, asgari ücret 25 bin lira mı olacak? Asgari ücrete yüksek enflasyon nedeniyle Temmuz ayında da zam yapılıyordu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, asgari ücret için tek sefer zamma dönüleceği sinyalini vermişti. Milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücret görüşmeleri 1 Aralık'ta başlıyor. Kritik toplantı öncesinde asgari ücret 25 bin lira olmalı, asgari ücret yoksulluk sınırına göre her ay düzenli güncellenmeli teklifi geldi. Milyonlarca çalışanın beklediği Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun mevzuat gereği 1 Aralık'ta çalışmalara başlayacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, asgari ücret zammı için yüksek enflasyon nedeniyle yapılan Temmuz ayındaki zammın iptal edileceği, tek sefer zam yapılacağı sinyalini vermişti. Asgari ücret zammından beklenti yükseldi. Uzmanlar asgari ücretin 17 bin liranın üzerinde olmasını bekliyor. HDP Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, partisinin Türkiye Millet Meclisi grup toplantısında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Tuncer, asgari ücret 25 bin lira olmalı dedi. Asgari ücretin belirleneceği bir döneme girildiğini dile getiren Bakırhan, Türk İş'e göre açlık sınırının 14 bin lira olduğunu ancak vatandaşların yarısından çoğunun bunun altında bir ücretle yaşamını sürdürdüğünü anlattı. Bakırhan, 1 Aralık'ta Asgari Ücret Komisyonu'nun toplanacağını anımsatarak, biz de asgari ücret konusunda arkadaşlarımızla birlikte bir çalışma yürüttük ve hedef olarak diyoruz ki en düşük asgari ücret 25 bin lira olmalı, yoksulluk sınırına göre her ay düzenlenmeli diye görüşlerini bildirdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.